Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Öğretmeni Bülent Kuvvet. Ee, bir önceki videomuzda size ek fiile giriş yapmıştık. Ek fiille ilgili ek fiilin birinci görevini göstermiştik. Orada da şunu da söylemiştik. İkinci görevi takip etmeniz gerekiyor diye. Şimdi bugünkü videomuzda, bu videomuzda sizlerle ikinci görevini konuşacağız. Ek fiille ilgili e, bütün kavramları anlatıp, bütün sorularını çözüp kafanıza hiçbir soru işareti bitirmeden, bit, e, olmadan konuyu bitirmeye çalışacağız. Hemen başlayalım ve bitirelim arkadaşlar isterseniz. Evet, ek fiilin birinci görevini şöyle kısaca hatırlatırsam size bir önceki videomuzda isimlere gelip yüklem yapmaktı. Ve bunun e, hem yedinci sınıfta hem sekizinci sınıfta çok fazla işimize yarayacağını söylemiştim. İkinci görevi ise daha da basit bir görev. Öğrencilerin daha da rahat anladığı bir görev. Burada tabii ki ekleri bilmeniz gerekiyor. Daha önce öğrendiğiniz ekleri. Basit çekimli fiilleri birleşik çekimli yapmak. Ya hocam basit çekim diyorsun, birleşik çekim diyorsun. Ben bunları bilmiyorum ki. Onları öğreneceğiz. Peki o zaman bakalım arkadaşlar. Her sabah işe gitmeden oğlunu okula bırakıyordu cümlesinde. Önce ne yapıyorum? Fiili buluyorum. Fiil tamam, bırakmak fiili. Şimdi ben ilk dönemde görmüştüm. İşte fiilin üzerinde bir tane kip var. Burada iki tane kip var. Niye? Bir tanesi yor, bir tanesi dı di. Yor şimdiki zaman ekiydi. Dı di bilinen geçmiş zaman ekiydi. Daha önce hiç görmemiştim böyle bir şey. İki tane kip var. Bir, bu da ikinci kip. Aklındaki tüm soruları soruyor cümlesine geldim. Şimdi yine fiili buluyorum. Sormak fiili. Bu sefer burada bir tane kip var. Demek ki burada bir farklılık var. İşte biz bunu göstereceğiz. Bunu anlatmaya çalışacağız. Arkadaşlar eğer bir fiilin üzerinde bir tane kip varsa şurada olduğu gibi burada ek fiil yoktur. Bir fiilin üzerinde birden fazla kip varsa orada ek fiil vardır. Peki hocam ek fiil imek fiiliydi. Nasıl oturtuyoruz bu fiili? Şu şekilde arkadaşlar. Bakın bırakmak fiili. Fiilini yazdım. Bırakıyor, şöyle şekilde ifade edelim. Bırakıyor idi. Bakın aslında fiil bu ama fiilin üzerine bir de ne getirdin? Ek fiille zaman ekini getirdin. Yani fiilin üzerinde iki tane kip varsa orada ek fiil olduğunu ne yapman gerekiyor? Senin anlaman gerekiyor. Bir tane kip olduğunda basit çekimli, iki tane kip olduğunda birleşik çekimli fiil olduğunu deyip işin içinden çıkacaksınız. Peki ek fiilin üç tane birleşik zamanı vardır. üç tane birleşik zaman oluşturur. Önce bir bakalım kaç tane kip var diye bakalım. Fiil nedir arkadaşlar? Düşünmek fiili. Peki düşünür geniş zaman kipi. Şu bir. Düşünürse şart iki. Düşünmek fiili ür geniş zaman, müş duyulan geçmiş zaman iki. Düşünmek fiili ür geniş zaman, dıdi bilinen geçmiş zaman yine iki. Demek ki bunların hepsi birleşik çekimli fiildir. Birleşik çekimli fiil olduğuna göre de bunların hepsinde ek fiil vardır. Peki burada değişecek olan ne, değişmeyecek olan ne?
Şimdi isterseniz onlara tek tek gidelim. Çünkü bunun üç tane türü olduğunu zaten burada size ifade etmişiz. Birinci unsur şu. Şu arkadaşlar, sondaki D değişmiyor. Hikaye birleşik zaman. Hani bazen duyarsın işte şu fiilin hikayesi, şu fiilin rivayeti gibi. İşte biz şu anda bunları göreceğiz. Fiil olacak, yazmak fiili. Kip olacak, malı meli gereklilik. Üzerine ek fiil, üzerine de di gelecek. Herhangi bir unsurla başlayayım. Mesela çözmek fiilini aldım. Çözmek fiili. Bir tane kip getiriyorum. Gelecek zaman diyorum. Çözecek. Şu anda bir tane olduğu için basit zamanlı. Benim bunun üzerine çözecek idi diye getirdiğimde birinci kip şurası, ikinci kip şurası. İşte biz bunu arkadaşlar ek fiil vardır, birleşik çekimlidir diye kafamızda kodluyoruz. Niye? Çözmek fiilinin gelecek zamanının neyi olacak? Hikayesi. Yani hikaye birleşik zaman olarak adlandıracağız. İkinci kısımdaki kip değilse her zaman hikaye diye adlandırmanız gerekecek. Okullarda hocalarınız bunu şu şekilde okumanızı isteyebilir. Yazmak fiilinin şu malı meli nedir? Gerekliliğinin hikayesi. Yazmak fiilinin gerekliliğinin hikayesi. Şu şekilde ifade edelim. Gereklilik kipinin hikayesi diye adlandıralım. Şu şekilde ele verelim. İkinci kısımda di geldiğinde hikaye diye adlandırıyorum. Söyleyecekti. Hemen söylemek fiilinin ecek neydi? Gelecek zaman. Gelecek zamanının gelecek zamanının neyi? Yine hikayesi. Neden? İkinci kısımda gelen ek d di eki. Açılacaktı. Yine açılmak fiilinin acak ecek gelecek zaman eki, gelecek zamanın hikayesi. Bitti. Fiil artı kip artı bir kip daha geldiğinde hikaye birleşik zaman olduğunu artık ne yapman lazım? Anlaman lazım. Bunu hikayesi diye okur, okursan çok daha rahat edersin. Rivayet birleşik zamanda o dinin yerine bu sefer miş alıyor arkadaşlar. Yazmalıymış. Yazmak fiilinin gereklilik kipinin gereklilik kipinin neyi? Rivayeti. Görüldüğü üzere arkadaşlar sadece ne yaptım? Diğerinde hikayeydi. Bu sefer rivayete dönüş yaptım. Söyleyecekmiş dediğinde söylemek fiilinin gelecek zamanının rivayeti. Açılacakmış da açılmak fiilinin gelecek zamanının rivayeti. Hepsinde ne var arkadaşlar? Bakın birinci kip, ikinci kip. Birinci kip, ikinci kip diye ne yapıyor? Sıralanıyor. Ek fiil olabilmesi için zaten ne lazımdı? İki tane kip lazımdı fiil üzerinde. Üçüncü kısma geldim. Şartlı birleşik zaman. Bir, hikaye, iki, rivayet, üç, şart. Demek ki ne değişiyor? Sadece şu sondaki kısım değişiyor arkadaşlar. Yazmalıysa yine yazmak fiilinin gerekliliğinin neyi? Şartı diye bunu ne yapmanız lazım? Okumanız lazım. Söylemek fiilinin gelecek zamanının şartı.
Söylemek fiilinin gelecek zamanının şartı diye ne yapmanız lazım? İfade etmeniz lazım. Yani değişen tek şey ne arkadaşlar? En sonda gelen kip, dıysa hikaye, mışsa rivayet, sase ise şartlı birleşik zaman olarak karşıma çıkacak. Peki aşağıdaki cümlelerde birleşik zaman çekimi yapan ek fiilleri bularak türlerini yazalım. Hemen bakalım. Havaalanı şehrin dışında bir yere yapılmış. Şimdi fiili gördüm. Peki arkadaşlar, burada birleşik zaman çekimi olabilmesi için iki tane kip lazım. Yapmak, yapılmak. Peki kaç tane kip var? Bir tane. O zaman burada ek fiil yok. Ek fiil yok. Niye? Bir tane kip var. Bir tane kip olduğuna göre bu basit zamanlı bir fiildir. Biz çok rahat bir şekilde bulduk. Neye baktım? Bir mi iki mi? Bu kadar. Kalacak yer bulursak birkaç gün daha çalışacağız. Şimdi şuraya bakıyorum. Çalışmak fiili sadece ecek acak almış. Şurada ek fiil yok. Ama ve lakin sanki önde bir şey gördüm. Bulursak, bakın bulmak fiili ar er geniş zaman üzerine ne gelmiş? Sase. Bulmak fiilinin geniş zamanının şartı. Evet hocam, burada ek fiil vardır. Niye? Fiilin üzerinde iki tane kip var. Yarasalar genellikle gece uçarmış. Hemen bakıyorum. Uçmak fiili ar geniş zaman mış. Onun neyi arkadaşlar? Geniş zamanın rivayeti. İki tane kip olduğuna göre burada da yine ne vardır? Bir birleşik zamanlı çekim vardır. Yani ek fiil vardır. Uçar imiş aslında bunun e, geniş açılımı. Öğrenciler bahçede neşe içinde oynuyordu. Hemen oynamak fiilini ele aldım. Bakıyorum kaç tane kip var? iki. bir. Şimdiki zaman. iki. D D. Nasıl okuyorum? Oynamak fiilinin şimdiki zamanının hikayesi. Mış olsaydı oynamak fiilinin şimdiki zamanının rivayeti. Sase olsaydı oynamak fiilinin şimdiki zamanının şartı diye adlandıracaktım. Burada da yine ek fiil var. Ünlü yazar gelecek hafta şehrimizi ziyaret edecek dediğimde, şimdi ziyaret edecek fiil şu. Kaç tane kip var arkadaşlar ziyaret edecek de? Bir tane. Hocam orada ek fiil yok dediğinizi şu anda duyuyorum. Ek fiil yok deyip işin içinden ne yapıyoruz arkadaşlar? Çıkıyoruz. Çünkü burada bir tane kip olduğunu görmüş oluyoruz. Peki bu sefer artık iki görevini de biliyoruz. İsim görevini, fiil görevini, hepsini bildiğimiz için bir karma yaptım sizlere. Peki cümleler bunlar. Gerçek dostlar arasında çıkar ilişkisi yoktur. Burada ek fiil varsa e, hangi görevdedir? Şimdi bakıyorum.
Şuradaki yok kelimesi ilgimi çekiyor. Neden? Yok kelimesi bir isimdir. Yokmak diye bir şey yok çünkü. Peki ismin üzerine gelen dır eki orada ek fiil olduğunun ispatıydı. Çünkü ismin üzerine dört tane eke ihtiyacım var. dört ekten birine ihtiyacım vardı. Demek ki buradaki ek fiil ismin üzerine gelerek onu ne yapmıştır? Yüklem yapmıştır. O zaman şuraya koca bir tik işareti koyabiliriz. Sahip olduğumuz bu sonsuz kültür birçok farklı sanatçı yetiştirmişti. Şimdi yetiştirmek benim fiilim. Tamam. Peki fiilin üzerinde miş eki var. Bir de d d eki var. bir, iki. Bir fiilin üzerinde iki tane kip varsa orada ne vardır? Birleşik zamanlı çekim vardır. Bunu sağlayan ne? Ek fiilin kendisi. Burada da ne yapmış? Basit çekimi birleşik çekimli yapmış. Kazım Koyuncu unutulmayacak sayısız eser bırakacaktı dediğimde. Şimdi bırakmak fiili acak eki birinci kipim. T T ikinci kipim. Demek ki burada ek fiil var. Peki fiilin üzerinde iki tane kip olduğunda birleşik zaman çekimi yapmıştır. Bunu sağlayan ek fiildir. Ne yaptım arkadaşlar? Bunu da çok rahat bir şekilde gördüm. Okuyalım bunu. Bırakmak fiilinin gelecek zamanının hikayesi. Gençliğimden beri resim yaparım dediğimde şimdi bakıyorum bir tane fiil var. O zaman ismi çöpe atıyorum. Kafamda fiil kısmını ele alacağım. Şimdi yapmak fiili var. Tamam. Ar geniş zaman eki var. Başka bir zaman var mı arkadaşlar? Yok. Bir tane kip olduğunda orada ek fiil yok diyorduk. Demek ki burada ek fiil ne yapmamış arkadaşlar? Kullanılmamış diyebiliriz. İkisinde de ek fiil ne yapmamış? Kullanılmamış dememiz gerekiyor. Beni bu şehirde tek tutan şey boğazın güzelliğidir. Şimdi güzellik kelimesi isim. Neden hemen oraya gittim? Çünkü ismin üzerinde ne var? Dır eki var. İsmin üzerinde dır eki varsa o kelimeyi yüklem yapan ne vardır? Ek fiil vardır. Demek ki hemen ne yaptık? Şu görevle bir tik koyduk. Bahçıvanın biri bostanda sebzeleri suluyormuş dediğimde bakıyorum şuraya, sulamak fiili, bir tane yor eki var, bir tane mış eki var. Şimdiki zamanın rivayeti biraz önce öğrendiğiniz gibi bir fiilin üzerinde iki tane kip olduğuna göre onu ne yaptı? Birleşik çekimli yapmış oldu. Bülent Hoca derste ise telefonunu asla açmaz dediğimde derste ise ifadesi, bakın arkadaşlar ders isimdir. İsmin üzerine S S A geldiğine göre arkadaşlar ne yapmıştır? Onun ek fiilin şart çekimi olmuştur. Tamam. İsim, isim soylu sözcüğü yüklem yapma. Biraz daha şart ekinde size uyarmıştım. Ee, ek fiilin şart çekiminde direkt yüklem yapmaz. Yardımcı yüklem olarak kullanabilirsiniz. O yüzden bunu da o şekilde ifade etmiş olalım. Peki birkaç tane sorumuz var. Bu soruları sizle beraber çözelim. Aşağıdaki altı çizili fiillerden hangisi rivayet birleşik çekimlidir? Rivayet birleşik çekimli neydi? Bir tane kip geliyor. Birinci kip. İkinci kip ne olmak zorunda rivayet dediğine göre? Miş olmak zorunda. Eğer D olsaydı hikaye, S S A olsaydı şart. Peki ağlayacaktı. Ağlamak fiili acak bir, D iki. Bizim istediğimiz böyle bir şey değil. Bu hikayesi oluyordu. İsteseydi şart var.
D D var hikaye. Bu da değil. Derslerine genellikle sabahları çalışırmış. Şimdi bakalım. Çalışmak fiili. Ir geniş zaman üzerine mış gelmiş. Evet, çalışır imiş. Çalışmak fiilinin geniş zamanının neyi arkadaşlar? Rivayeti. Yani rivayet birleşik zaman. O zaman ne yaptım? Ceyhan şıkkını işaretlemiş oldum. Hangisinde birleşik çekimli fiilin türü yay ayraç içerisinde yanlış verilmiştir? Şart birleşik çekim olduğuna göre önce birinci kip geliyor. İkinci kipin ne olması gerekiyor? Sağ S olması gerekiyor arkadaşlar. Bakalım sınıfı temizleyeceksen, temizleyeceksen. Evet, buradaki kullanım doğru. Önce bir tane kip, ardından şart eki gelmiş. Burada hikaye birleşik çekim diyor. O zaman birinci kip, daha sonrasında ikinci gelecek olan ne olmalı arkadaşlar? D D olmalı. Ben de tam sizden bahsediyordum. Bahsetmek fiili. Yor birinci kip, D D ikinci kip. Evet, istediğimiz unsur. Burası da doğru. Rivayet birleşik çekim. Bir kip fark etmeyecek. İkinci kipin ne olması gerekiyor? Rivayet olduğuna göre miş olması lazım. Tabağımdaki yemekler mutlaka bitmeliymiş. Bitmek fiili malı meli gereklilik birinci kip, mış rivayet yaptı. Evet, burası da yine bizim için doğru oldu. Şartlı birleşik çekimde ne lazımdı? İkinci kipin sase olması lazımdı arkadaşlar. Kura çekilse bile ben buna katılmayacakmışım. Bakın arkadaşlar, katılmayacak. Acak ecek birinci kip, ikinci grupta ne geliyor? Mış geliyor. Yani onun rivayeti geliyor. O yüzden burada bir yanlışlık söz konusudur. Denizli şıkkı bizim doğru cevabımız. Ek fiil numaralanmış cümleden hangisindeki altı çizgi sözcükte farklı bir görev yapmıştır? Evet, bakın güzel bir soru. Özellikle e, ben öğrenci elemek istesem direkt ek fiile böyle bir soru sorarım. Çünkü öğrenci iki görev olduğunu bilecek. Ne? İsim görevi, fiil görevi. Peki itfaiye yangını söndürüyor dediğimde bakın söndürmek fiil. Fiilin üzerinde bir, iki tane kip var. Ne yapmış? Birleşik çekimli zaman yapmış. Birleşik çekimli zaman. Arkadaşım bir hayli üzgündü. Bakıyorum üzgün kelimesi isim. Üzgün kelimesinin üzerine dı geldiğine göre ne yapmış? Ek fiil burada bir ismi yüklem yapmış. Ek fiil yüklem yapma görevinde kullanılmış. Hatay'da hava çok durgunmuş. Peki arkadaşlar durgun kelimesi isim mi? İsim. İsmin üzerine mış geldiğine göre ek fiil yine ne yapmış? Yüklem yapmış. Peki çok rahat bir şekilde ne yaptık? Doğru cevabın A olduğunu gördük. Çünkü iki, üç ve dörtte ek fiil ismi yüklem yapıyor ama bir de fiili basit çekimliden birleşik çekimliye çeviriyor. Şimdi ek fiilin ne olduğunu gördük ama aynı zamanda ek fiilin cümleye kattığı anlamlarla ilgili sorular çıkıyor arkadaşlar. Aslında bunu cümledeki anlamdan çıkartıyorsunuz ama yine de gösterelim dedik. Şimdi gerçekleşmemiş niyet. Ne demek bu? Bir niyetim var, bir e, yapmak istediğim bir şey var ama bunu yapamıyorum. Peki biz bunu nasıl ifade ediyoruz?
Öğleden önce kütüphaneye uğrayacaktım dediğimde. Bakın bakalım ek fiil var mı? Önce ona bakalım. Acak ve t iki tane kip olduğuna göre fiilin üzerinde ek fiil var. Peki öğleden önce kütüphaneye uğrayacaktım ama ne yapamadım? Uğrayamadım. O zaman burada ne var? Gerçekleşmemiş niyet var. Niyetim gerçekleşmedi. Sınavları okulda yapacaktık. Bakalım ek fiil var mı? Acak var, t var. Evet, bir fiilin üzerinde iki tane kip var. Ek fiil. Sınavları okulda yapacaktık ama yapamadık. Yine ne yaptım? Niyetim gerçekleşmedi. Bu bir başlıktır arkadaşlar. Dikkat edin. Karşınıza çıktığında mutlaka ne olduğunu bildiğiniz için rahat bir şekilde yapmanızı istiyorum. İkinci kısım terk edilmiş alışkanlık. Burada da arkadaşlar eskiden balık tutmaya giderdik. Şimdi gitmek fiili er geniş zaman üzerine ne gelmiş? D diye gelmiş. Geniş zamanın hikayesi. Peki eskiden balık tutmaya giderdik ama şimdi gitmiyoruz. Bir alışkanlığımız vardı. O alışkanlığı terk ettik. Bir zamanlar Müslüm Baba dinlerdik dediğimde bir zamanlar dinliyormuşuz ama şu anda dinlemiyoruz. Yine bunu sağlayan nedir? Ek fiil unsurudur. Ek fiil cümleye terk edilmiş bir alışkanlık unsuru kazandırmış. Üçüncü kısımda küçümseme. Küçümsemeyi zaten hep bu şekilde kullanıyorlar arkadaşlar. Hani ek fiil anlamında bu şekilde kullanıyorlar. Bilgi yarışmasındaki bütün soruları bilmişmiş. Hani ona inanmadığımı, onu küçümsediğimi ifade ediyorum. Ve hep bu şekilde kullanılır. Yani duyulan geçmiş zamanın rivayeti şeklinde ne yapar arkadaşlar? Küçümseme ifadesi karşınıza çıkar. Başkasından duyma anlamı, burada da miş ekini kullanıyorsunuz arkadaşlar. Hem ek fiilde hem normal şartlarda, ek fiil olmadığı durumlarda da yeni bir okul kıyafeti alacakmış. Şimdi acak bir, mış iki. Fiilin üzerine iki tane kip geldiğine göre ek fiil var. Peki bu anlamı nasıl sağlıyor? Yeni bir okul kıyafeti alacakmış. Ben bunu direkt karşımdaki kişiden değil, başkasından duyduğum için buradaki mış yani ek fiil cümleye başkasından duyma anlamı katmıştır. Kesinlik anlamı, kesinlikle de tır ekini kullanacaksınız arkadaşlar. Fiilin üzerine eğer bir tır eki geliyorsa ikinci kip olarak orada kesinlik anlamı vardır. Yani bu konu burada kapanmıştır. Şimdi bakıyorum, kapanmak benim fiilim, mış benim birinci kipim. Bakın hiç bahsetmemiştik. İkinci sırada ne geldi? Tır kipi geldi. Tır eki geldi. Arkadaşlar unutmuyorsunuz. Bu konu burada kapanmıştır ifadesindeki tır sadece cümleye kesinlik anlamında kullanılması için gelen bir ektir. Bu konuda bilginiz olsun. Lütfen sessiz olalım. Sınavımız başlamıştır. Başlamak fiili mış üzerine gelmiş, tır gelmiş. Kesinlik anlamı katması için fiilde tır ekinin kullanıldığını, dır, tır ekinin kullanıldığını bilin arkadaşlar. Bununla da ilgili de işte aşağıdaki cümlenin hangisi kesinlik anlamı vardır diye soru geliyor. Olasılık, otobüs şimdiye kadar köye varmıştır. E varmış olabilir de olmayabilir de. Burada da yine ne yapıyorum? Tır ekini kullanıyorum. İşte Bülent Hoca okula gelmiştir. Gelmiş olabilir, gelmemiş de olabilir. Zaten bunu cümledeki anlamdan da çıkartabiliyorsunuz. Evet, ek fiil numaralanmış cümleden hangisine terk edilmiş alışkanlık anlamı katmıştır? Neydi terk edilmiş alışkanlık? Eskiden yapıyordum, şu anda yapmıyorum.
Şimdi sizin oturduğunuz bu sıralarda biz de otururduk. Şimdi duruyorum, ek fiil var mı? Oturmak, ır geniş zaman, dı dibinden geçmiş zaman eki. Evet. Eskiden oturuyorduk ama şu anda oturmuyoruz. Bitti. Niye? Bu benim alışkanlığım. Ben ne yaptım? Terk ettim. O zaman burada doğru cevabı direkt bulmuş oluyoruz. Peki Mehmet Türkçe sınavına gece gündüz çalışmışmış. Ne demiştik? Buradaki küçümseme. İki tane mış eki varsa küçümsediğinizi ifade ediyorsunuz. Elektrikler kesilirse planladığımız montajı yapamayız. Burada da herhangi bir durum söz konusu değil. Bayram yerindeki insanların coşkusunu görmeliydin. Burada da yine bir gereklilik bildiriyor. Bizim istediğimiz cevaba ulaşmıyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde gerçekleşmemiş niyet anlamı vardır? Yani benim bir niyetim var, bir isteğim var. Onu yapacağımı düşünüyorum ama yapamıyorum. Peki bakalım, bu saate kadar Antalya'ya ulaşmıştır. Ulaşmış olabilir de ulaşmamış da olabilir. Burada bir olasılık anlamı söz konusu. Mezuniyet törenine ben de katılacaktım. Evet, katılma niyetim var ama ne yapamadım? Katılamadım. Peki bunu sağlayan ne? Bakın buradaki ek fiil. Bir fiilin üzerinde iki tane kip varsa ek fiil vardır diyorduk. Mezuniyet töreninde ben de katılacaktım. Böyle bir isteğim vardı ama bu niyetim gerçekleşmedi. Bursa şıkkı doğru cevaptır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda size ek fiilin ikinci görevini anlattık. Ayrıca ek fiilin cümleye kattığı anlamları anlattık. Birinci görevi, ikinci görevi harmanladık. Bundan sonraki aşama size düşüyor. İki videoyu sıklıkla izleyip onlarla ilgili P D F'leri okuyup soru çözmeniz, çözemediğiniz sorularda mutlaka videolara geri dönüş yapmanız. Bundan sonraki videolarımızda bizi takip etmeye devam edin.